Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok iğrenç bir şey yapacağız Minecraft'ta. Minecraft'ta arkadaşlar tesisatçı, kanalizasyoncu olacağız. Ay! Bu videoya özel, bu kadar kötü bir videoya özel <laughs> sizlerden bin like istiyorum arkadaşlar. Ve videolarımızı izleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir saniyenizi ayırın, kanala abone olun. Teşekkür ediyorum. Videomuza geçiyoruz. Evet, şimdi ee, bunları almamız gerekiyor. Elimize pompamızı alıyoruz. Küreğimizi falan alıyoruz. Ekmeğe gerek yok, aşağıda ekmek mi yiyeceğiz? Kıyafetlerimizi de giymemiz gerekiyor ki e, üstümüze şeyler gelmesin. Hemen kendimize bakalım. Evet, tam bir tesisatçı olduk arkadaşlar. <laughs> Bunlar ne oldu hakkında hiçbir fikrim olmasa da yavaştan toplamaya başlıyoruz. Heh, bunlar karmış, kar topu diyor ama e, tabii ki gerçekte oyunda o değil yani. Oyunda bunlar e, acayip kötü şeyler. Bunu neyle alacağız? Pompayla mı? Yoksa yine mi kürek? Ha, yine kürekle alıyoruz bunu da. Bir ışık olay değil. Ha, aşağı doğru mu kazacağız? Abi her taraf pislik dolmuş ya. Oha, canlılar oluşmuş burada. Iy. Arkadaşlar burası çok kötü bir ortam olmuş. Bunu neyle alacağız? Evet, şu an bildiğiniz e, pislik yani bunlar Minecraft'ta. Bunları temizliyoruz. İnşallah her taraf tertemiz olacak. Bu ne abi? Lav, ama bu da oyunda başka bir şey. <laughs> Of, ne iğrenç bir oyun ya. Iy, lağım suyu. Iy, geç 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 geç. Abi canlı oluşmuş burada. Canlı oluşmuş ya. Neyle alıyorduk bunları? Ha, kürekle. Oh be. Ha, yenilerini veriyor. Şurada dursun. Hiçbir farkı yok ama yeniler şurada dursun. Ekmek lazım olur belki, ekmeğimizi de alalım. Aga çıkalım işte şuradan ya. Ne güzel delik var ama küçük. Anam, yukarıda ne var? Ben buraya basınca mı açıldı orası? Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Köylü bir arkadaşımız var. Kardeşim, ben yardım ediyorum sizin köyünüze. Köyünüzü temizleyeceğim. Rahat olun, ben tesisatçıyım. Görevimi yerine getireceğim. Tertemiz yapacağım. Köyünüzü... Abi ne iğrenç bir ses eklemişler ya. Tövbe. Evet, buranızı tertemiz yapacağız. Ha. Yes dedim. Ne? Neyi kabul ettiğimi söyleyeyim mi arkadaşlar? Tuvaletini temizlemeyi kabul etmişim ben bunların. Aga. Dur kardeş bekle, şuralarda temizleyeyim. Ben böyle işine aşık bir tesisatçıyım arkadaşlar. <laughs> Böyle pislik gördüm mü temizlemeye çalışırım. Var mı kaldı mı benim gibi tesisatçı ya? Aa, burası mıydı? Yo, burası değil. Anam nereye gittim ben, adamı kaybettim ya. Heh. Burası mı kardeş? Tam adamın tuvaleti burasıymış. Ama tuvaletten eser yok. Tuvalet denmez buraya. Tamam kardeşim, temizliyorum. Sen rahat ol. Tuvaletini tertemiz yapacağım. Anam, tuvaletine mi düştüm ben az önce senin?
Iiii. Abi burası nasıl tuvalet? Dalga mı geçiyorsun benimle ya? Tuvalet hep tıkamışsınız abi. Tamam, tertemiz yaptım tuvaletini. Daha nereyi temizleyeyim dayı ya? Oğlum her tarafı temizledim zaten. Heh, ne yapayım? He. Normalde buraya su mu dolması gerekiyordu ama tıkanmış burası, öyle mi? Abicim burayı ben de açamıyorum ya. Abicim burayı nasıl tıkamışsınız? Buranın içine etmişsiniz affedersiniz ya. Dayı çok kötü yapmışsınız orayı. Orayı ben de düzeltemiyorum maalesef. Heh, burayı mı temizleyeyim dayı? Dayı niye yani? Burayı niye pisletirsin ki dayıcım? Beyaz şeyler ne ben anlamadım ama. Ha, şimdi bir butona mı basacağım? Anam! Ne oldu? Ne oldu kardeş? Oğlum o sesler nereden geliyor? Ben bir tesisatçıyım. Görevimin başına giderim. Ha, tuvalet kağıdıymış. Beyaz şeyler. Tamam ya, ben de bir ne olduğunu anlayamamıştım. Hep, hep tuvalet kağıt tıkamışlar ya. Tam burayı da tertemiz yaptık dayıcım. E dayı ben her tarafı temizliyorum zaten. Ne istiyorsun şimdi sen benden, ben anlamadım dayıcım. Anam! Tabloyu kırdım ya. Hayır ya. Yine aynısı olacak mı tablo? Aga tabloyu kırdım yanlışlıkla. Dayıcım benden ne istediğini söyler misin? Bu sesler ne dayı? Dayı içeri mi girmem gerekiyor? Sabahtan beri fark ettim ama hiç giresim yok ben. İçeriği de mi temizleyeceğim dayıcım? İçeride tesisat var. Dayı Allah'a emanet. Ben bayağı temizledim sizin burayı. Ben gidiyorum artık. Benim işim başımdan aşkın ya. Nereden geliyor oğlum o sesler? Hop. Anam çıkamadım en tepeye ya. Dayı bu sesler nereden geliyor? Dayıcım çok pis pis sesler geliyor buraya. Evet çok gereksiz ama pisliklerden ip yaptım. Var mı dayıcım başka temizlemem gereken yer? Yoksa ben gideyim artık. Beni salın. Bu da mı pislik dayıcım ya, bu toprak. Aha dayı düğme buldum dayı.
Do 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 do. Chikarbub. <laughs> I I should not leave that in there.
Dayı bu ne ya?
Do do.
Dayıcım dayıcım ya. Dayıcım her gördüğüm şeyi de alıyorum.
Arkadaşlar galiba bu kadardı benim tesisat işim. Dayı başka bir şey yaptırmıyor bana. Ben şurada biraz yansam mı acaba? Anam. Anam yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Su söndür beni su. <laughs> Suyu görüyorum ama giremiyorum, çok acı verici bir şey. Oh söndüm, tamam. Dayıcım ben ölüyorum o zaman ya. Yakıyorum kendimi. Ve bir tesisatçının sonu. Aa, şimdi anladım. Topladıklarımı dayıya verecektim. Daha sonra level atlayacaktım. Aa, ben tam videonun sonunda anladım. Ben bir de topladıklarımı yaktım abi, az önce lavın içine atladım. Neyse arkadaşlar, oyunun mantığını, oyunu bitirdiğimizi anladık. Bu videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz rica ediyorum abone olun arkadaşlar. Videomuzu izleyenlerin çoğu kanalımıza abone değil. Lütfen bir abone olmayı esirgemeyin bizden diyelim. Kendinize çok iyi bakın. En son şu saçma tuşa basayım.
Do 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 do.
Görüşürüz, bay bay.
Çıkar bab.
<laughs>